1963 yılında Kasrik köyünde Şeyh Seyyid Abdülbaki el-Hüseyni'nin en büyük evladı olarak dünyaya teşrif ettiler. Dedesi Gavs-ı Kasrevi Şeyh Seyyid Abdülhakim el-Hüseyni ile beraber 9 sene, amcası Şeyh Seyyid Muhammed Raşid el-Hüseyni ile 30 sene beraber bulundu. Amcası Şeyh Seyyid Muhammed Raşid el-Hüseyni yanında Gökçeada sürgününde hizmette bulundu. Amcasının vefatı üzerine babası Gavs-ı Sani, Şeyh Seyyid Abdülbaki el-Hüseyni irşada başlayınca seyri sülûkuna devam etti. Rivayet edildiğine göre 33 bin sayıda seyri sülûkunu bitirip nefiyu isbat zikri talimatı aldı. 2003 senesinde Mescid-i Nebevi avlusunda Gavs-ı Sani Şeyh Seyyid Abdülbaki el-Hüseyni tarafından kendisine Resulullah'ın emri ile halifelik verildi. Tam 20 sene boyunca Gavs-ı Sani Hazretlerinin halifeliğini yaptı. Gavsumuzun kendisine mihrabı kimseye verme emri üzerine 12 Temmuz 2023 tarihinden itibaren Menzil köyünde babasının mihrabında irşat vazifesini sürdürmektedir.
Bak geliyor Sultan Saki, elin vermiş Gavs-ı Sani. Lütfeyleyip bu fakiri kabul eyle, sana geldim ya. Hele bak Sultan Saki'ye, salınıp gelir camiye, derdimize derman diye sana geldim ya.